Wait for the second one. Ama bekle. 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 Let's go. Haydi, haydi, haydi. Quick. As much as possible. Bravo. Evet. Haydi, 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 haydi. Evet, bu harika. Evet, bravo size. Evet. Evet. Hey, short but quick passes. Move back and forward. Önüne, önüne, son pas önüne, Salih. Last ball forward. Öne.
Tabii ligde her maç zor. Yani aslında kağıt üzerinde okumak e, bizim işimiz değil. Biz biraz daha oyuna ve anlarına motive olmak zorundayız mesleğimiz gereği. Tabii kağıt üzerinde bazı maçlar kolay diyorsunuz. Birçok rakibimiz de hiç beklenmedik mağlubiyetler aldı bu haftada. Yani biz bizim açımızdan değerlendirmemiz gereken yer e, son dört maçın e, içinde bence takımımız minimum bir dört puan daha fazla almalıydı. Oyunun hakkı sanki biraz daha öyle gibiydi. O da iyimser bir rakam dört. Bence altı puandı aslında. Maç, maçların karşılığı dokuz puandı da biz buradan e, ne yazık ki istediğimiz sonuçlarla ayrılamadık. Hatay'ı yendik. Sonra içeride Başakşehir'i bence yenmemiz gereken bir maçtı. E, çok net pozisyonlar kaçtı. E, keza Adana Demirspor'da da bu şekilde oldu. Son iki maçın hakkı bence e, toplamda altı puandı. Oradan iki puan çıkardık. Bu bizim için e, aslında e, iyi mi kötü mü bilemiyorum. Oyun anlamında bence gayet iyi gidiyor işler. Skora bunu çevirmemiz gerekiyor. Benim pozisyonumda da ben e, devre arasında sadece hakemin yanına gidip maçın atmosferinin de böyle gergin olmadığını, aslında gerilmemize gerek olacak bir maç olmadığını ifade ettim. O da bana e, kural gereği sana kırmızı kart göstermem gerekiyor dedi ve kırmızı kart gösterdi. E, kuralların uygulanmasında hiçbir problem yok. E, benim hatam varsa da kendisinden de zaten özür diledim ama herkes aynı şekilde uygulanırsa bence ben bu bizim e, eleştirmeyeceğimiz bir noktaya gelir. Bu hafta da maçlardan sonra birçok teknik adam sahanın içine girdi. Hakemlerle konuştular ama sarı kart bile görmediler. Ee, benim tarafımdan sadece üzüntü verici tarafı bu. Onun dışında benim hiçbir, hiçbir şekilde hiçbir hakeme karşı da kötü sözüm, bir kötü davranışım olmamıştı. Sadece bu kurala binaen bir karttı. Bunu da bu şekilde söyleyebilirim. Ee, iyi oyun var. Ee, skora yansımayan. Ee, özellikle iç saha maçlarında bence çok iyi oyun oynadı takım. Yani Adana Demirspor maçı, Hatayspor maçı da bence çok iyi oyun oynadı. Ama e, bu maçı kazanmamız gerekiyor. Her maçı kazanmak üzerine planlar yapacağımızı söylemiştim. Bu maç da onlardan bir tanesi. Bireysel kalitesi yüksek bir takım.
E, Kasımpaşa defansif anlamda da iyi hazırlanmamız gereken bir maç var. Ofansif anlamda da e, bence e, kırılmalar yaşayabilecek bir takım gibi görünüyor. Ama ne olursa olsun her maçın bu ligde zorluğu var. E, onlar da son hafta Fenerbahçe'yi kaybettiler. Biz de burada e, kazanıp kendimizi ilk gün söylediğim gibi e, arkadaki dörtlü e, bloktan uzaklaştırmak adına önemli bir viraj olarak görüyoruz. Seyircimizin desteğini, camiamızın desteğini bekliyoruz. Onlar olmadan başaramayacağımızı birçok kez dile getirdim. Ama özellikle cumartesi günü e, öğlen saatinde e, eşlerini, sevdiklerini, ailelerini, çoluklarını, çocuklarını alıp bize destek e, olmaya onları bekliyorum. Biz geldiğimizde de zaten çok zorlu bir dörtlü fikstürle başlamıştık. O yüzden benim için en zor maç e, ilk önümdeki maç. Ondan sonrasını ne kadar iyi ne kadar kötü düşünmek istemiyorum. Ben anlarını yaşamak istiyorum birazcık. Özellikle mesleğim gereği söylemiştim biraz önce de. Yapmamız gereken de bu zaten. Bizim için tek ve değerli olan maç var. O da Kasımpaşa maçı. Yani pozisyona girmekte sıkıntımız yok. Sonuçlandırmada problemlerimiz var. Onlar adına biz de bize düşen ne, ne varsa burada oyuncuları geliştirmek adına çalışıyoruz. Oyuncular isteği, arzu anlamında hiçbir problemleri yok. Hepsinden çok gerçekten mutluyum bu anlamda. E, gol kaçıran oyuncuları da bizim motive etmek, onlar düştüğünde onların yanında e, olmak en büyük görevimiz. Bunda e, aynı zamanda taraftarımızdan da beklentim bu şekilde. Oyunun her anında oyuncularımızın yanında olmaya çalışsınlar. Tabii ki kolay değil, e, beklentiler yüksek ama bazı oyuncular özelinde kendi özel çalışmalarımız olduğu gibi onların da iyi gün gibi kötü günde de yanlarında e, olmak durumundayız. Ben e, yani bu konuyla alakalı yorum yapmak istemiyorum. Çünkü hakemler, e, teknik adamlar, futbolcular e, her zaman performansları eleştirilebilir. Bunu çok doğal karşılamak lazım. Ama bu güvensizlik ortamının olduğu sürece e, farklı farklı kararların çıkması da çok doğal diye düşünüyorum. Özellikle hakemlerin kendi arasında bir ve bütün olmadıklarını görüyorum. Bu anlamda çok iyi gözlemim olduğunu düşünüyorum. Onların bu bir ve bütün olmadığı dönemde başka türlü kararların çıkmasında herkesin bence çok doğal karşılaması lazım.